Bu, mant- bu mantıksız bir şey değil.
Hmm.
Ee, bana öyle geliyor. Yani ama tabii ki detaylarını görmeden bir şey söyleyemeyiz.
Peki. Evet, ne demek bu anlaşma Ahmet Bey?
Bu İncirlik meselesinin günümüz koşullarında tek anlamı vardır. S dört yüzleri İncirlik'te depoya kaldıracaksınız. Nokta. İncirlik'in başka bir hikmeti yok bugünkü Türk-Amerikan ilişkilerinde. Ama Türk-Amerikan ilişkilerine ilişkin şöyle bir not düşmem lazım. Türkiye'nin yüz küsur ülkeyle derin ilişkileri var. İki ülkeyle sorunlu ilişkileri var. Bir tanesi Yunanistan, onu tarif etmeye gerek yok. Ama en az Yunanistan kadar en çok gündem maddesinin cevapsız kaldığı ülke Amerika Birleşik Devletleri. Yani biz öyle bir, biraz evvel Sayın Babüroğlu'nun söylediği şey cümle çok anlamlı bence. Müttefikimiz ya. Yani Rusya ile bu kadar sorunum yok benim. Çin'le bu kadar sorunum yok benim. Hiçbir ülkeyle bu kadar sorunum yok. Yunanistan hariç. Yani böyle bir ilişkinin böyle iki saat süren bir toplantıyla süt liman olmasını beklemek, buradan bir şeyin, Trump'ın söylediklerine bakmayın, çok bedava konuşuyor o. Bir başarı öyküsü yaratmak, aynı başarı öyküsünü Erdoğan da yaratacak. Yani bu, bu toplantının başarısız olduğunu hangi siyasi liderin ağzından duyarız ki biz? Ama biz sonunda sonucuna bakacağız. Bu toplantının ülkemize getirdikleri nedir? Nedir? Ne kazandık biz sorusunun cevabını bu akşam için cevaplamaya kalkarsak bunun cevabını biz bu akşam veremeyiz.
Yani mesela şu nükleer anlaşmayla ne kazanmış olabiliriz Naim Bey? Ne demek bu nükleer anlaşma?
Şöyle, ben katılıyorum hocama.
Çok kısa ama iki dakikam kaldı.
Evet, biliyorsunuz Rusya ile ilişkiler e,